Aa, teyze.
Evde misin evladım? Oturmaya geldim biraz.
Buyur teyze, evdeyiz. Dikiş dikiyoruz biz de. Sevim, büyük hanım geldi Sevim.
Büyük hanım mı? Buyur teyze, hoş geldin.
Hoş bulduk. İşine bak kızım, ben biraz oturup gideceğim.
Yaparız işimizi kolay. Buyur otur şöyle.
Sağ ol canım.
Bu evden kaçmış galiba Sevim.
Nereden anladın?
Devamlı kaçıyor Sevim.
Seninkiler nasıl teyze? Ayla Hanım, Sabri Bey ne yapıyorlar?
Ne yapsınlar evladım? Çalıp çalıp oynuyorlar karşılıklı.
<laughs> Oynuyorlarmış Sevim, duydun mu?
Yok canım, ne oynaması? Sabri Bey ders veriyor ya, onu söylüyor herhalde.
Ha.
Şöyle bir lokmacık ekmeğiniz var mı kızım, karnım acıktı.
Karnın mı acıktı? Var teyze var. Peynirimiz de var, ekmeğimiz de.
Aç bırakıyorlar bunu herhalde Sevim. Muz likörümüz de var teyze, içer misin?
Ne likörü bu saatte Cemil? Aa!
Versin versin, içerim.
İçim acıdı vallahi, vicdansızlar. Kapı kapı dolaşıp ekmek dileniyor demek kadın.
Buyur teyze.
Sağ ol evladım. Peynirin de pek güzelmiş.
Afiyet olsun.
İştah açıldı kadının Sevim. Açlıktan öldürmüşler zavallıyı. Vicdansızlar. Bir kadeh daha muz likörü içer misin teyze?
İçerim evladım, içerim. İyi geldi.
He.
İçirip durma kadıncağızı Cemil. Aa! Teyze seni merak etmesinler.
Etmezler etmezler. Çalıp söylüyor onlar kendi hallerinde. Likörün de güzelmiş güzel, ölmüşlerin canına.
Afiyet şeker olsun teyze. Yazık yazık. Çok acıdım haline. Bunu bize bıraksalar ben bir haftada toz toparlak yaparım Sevim. Hı. Heh. Hadi bakalım.
Cafer, hayrola, nesi var yavrunun koçum?
Üşütmüş herhalde efendim. Boğazı şiş boğazı. Buyurun.
Kafadan astı o, kafadan.
Anam öttü baykuş.
Ne diyor bu ya?
Kafadan hastaymış çocuk, ne diyecek? Allah cezasını versin inşallah.
Ne kafası bu koçum?
Ne kafası efendim? İçmiş. Abuk subuk konuşuyor işte sarhoş.
Okuyamaz o çocuk. Çalışmıyor, çalışmıyor.
Niye okuyamazmış benim kızım? Allah Allah! Profesör kesildi başımıza.
Doktor olacak benim kızım, doktor inşallah. Utandıracak seni.
Hah, okuyamaz. Bizim bir komşunun kızı vardı böyle, benzetmek gibi olmasın. İlkokul 3'ten terk.
Vatandaşın moralini bozmayalım böyle laflarla sayın abim. Hop! Var mı emrin? Gidiyoruz.
Bir kabak tatlısı yapalım artık.
Kabak oldu. Unutma birader.
Kabak canım abim tak.
Katiller gidiyor Sevim, bir şey istiyor musun? Ben kabağı söyledim.
Hakikaten baykuş canım abicim. Yani kim takmışsa o adı dört dörtlük.
Mikrop be mikrop.
Değmez efendim, buyurun.
Kaldır arabanın önüne pisleri koçum. Yavruyu korkutmayalım.
Baş üstüne. Hadi Gül, hayırlı haberlerle dön inşallah.
Hadi inşallah.
Buyurun.
Ay lay lay. Sabri Bey'in kayınvalidesi dolar yumurtluyormuş Sevim.
Bırak şimdi Sabri Bey'in kayınvalidesini. Ver şu şişeyi bana. Dökeceksin üstüne başına.
Şişeme dokunma Sevim. Ben böyle Cemil'im.
Cemil, tansiyonun düştü senin. Duyuyor musun beni?
Duyuyorum Sevim. Benim adım Cemil. Cemillerin tansiyonu düşmez.
Ha, düşmez. Kalk, gir koluma, Türkan Hanım'a gidiyoruz. Cemil, uyuyor musun Cemil? Ah, birileri geldi. Cemil!
Cafer'se söyle biramı getirsin.
Aa, başlarım senin birana şimdi. Şu haline bile bira düşünüyorsun be! Öf! Ah, siz misiniz? Buyurun buyurun.
Evet efendim. Provaya gelmiştik ama inşallah zamansız bir iş yapmadık.
Hayır hayır, bekliyordum, buyurun. Cemil! Misafir geldi. Cemil, uyudun mu?
Ayşe, ne var yavrum bunda utanılacak? Tanımıyor musun Sevim Hanım'ı?
Cafer mi dedin? Gelsin. Nerede benim biram?
Aa!
Tövbe yarabbim abla, bu ne?
Cemil Bey, Cemil kocası.
İyi ki geldiniz şekerim. Cemil'in tansiyonu düştü yine.
Eyvah eyvah, alkolden mi acaba efendim?
Tabii canım, neden olacak? Yardım et de Türkan Hanım'a götürelim şunu.
Aha.
Bırakın beni. Nerede benim biram? Cemillerin tansiyonu düşmez.
Hadi Cemil, hadi Cemil!
Epilepsi olabilir efendim. Eyvah eyvah, hemen götürelim. Ayşeciğim yardım et.
Korkuyorum abla.
Ah.
Nerede biram? Bırakın beni.
Hadi.
Şimdi sana bir bira veririm ki!
Hadi.
Yürü!
O ne insafsızdır o.
Çok zengin herhalde. Baksana Halil şehir Malil şehir.
Bize bir faydası yok. Hadi bizi bırak. Ne kızına ne oğullarına.
Aa.
O karı yiyor paraları, o karı.
Aa, Sultan Hanım mı?
Adı Batasıca Sultan. Onunla birlikte eskici Hüseyin.
Yok ya, yoluyorlar ihtiyarı desene.
Yoluyor kitapsızlar.
Bankada açar yakında senin kayınpeder.
Açar Halil Bank. Torbaları doldurdunuz. Akşam kimler geliyor ziyafete?
Kim gelecek canım? Katille eseri. Aman ha, Cemil Bey duymasın.
Duyar o.
İşte tünede bile baykuş pencereye.
Sıtkı Bey toplantı mı var?
Eyvah. Toplantı değil Cemil Bey. Öyle aramızda.
Ne o elinizdekiler?
Sana ne be mübarek.
Eve alışveriş yaptık biraz Halil Gıda'dan.
Ha, peki bitti mi katillerin tablosu?
Bitti bitti.
Tek tek in şu basamaklara hadi. Dumkov musun? Aa, bak Ayşe yenge, Cafer amcalar.
Ha.
Hadi mezara, günaydın.
Günaydın.
İyi günler. Nasılsın Ayşe Hanım?
Çok şükür sen.
Biz nasıl olalım? Koşturmaca. Sabahtan akşama kadar.
Gezmeye mi götürüyorsunuz Abadi'yi?
Ayşe yengeye alıştırıyorum Sıtkı Bey amca. Biz Almanya'ya gideceğiz ya bayramda. Ona bırakacağız Abadi'yi.
Seni götürmüyorlar mı Ayşe Hanım?
Pasaportu yetişmiyor Cafer amca. Götürecektik de.
Hadi bakalım.
Halis!
Efendim Cemil Bey amca.
Sana bir şey söylediler mi?
Kimler?
Ressam ressam. Toplantı varmış onlarda bu akşam. Ben uğrayacağım.
Ben de uğrarım Cemil Bey amca. Otururum bir köşede kolamı içerim.
Hadi Halis.
Bir dakika Ayşe yenge. Ne oluyor öyle hadi hadi. Bir şey konuşuyoruz şurada.
Hayvan sıkıştı ama oğlum.
Biz de sıkıştık. Ne yapalım? Bak dikkat et. Sakın Sabri Bey amcaların balkonun altına kakasını yapmasın. Duydun mu?
Buyurun, iyi günler.
İyi günler.
Şükrü Bey'in hayırsız damadı gidiyor Sevim, koş.
Terbiyesiz.
Ya konuşma öyle Cemil Bey bak. Aa, duymazlıktan geliyoruz, idare ediyoruz. Fena olacak ha.
Vallahi bir gün biri atacak taşı paramparça olacak. Hadi Aydın Bey hadi bulaşma.
Siz hala burada mısınız?
Buradayız, sana ne?
Aydıncığım lütfen. Zaten sıkkın canım. Gidelim hadi.
Oh iyi valla. Dayadın sırtını kayınpedere.
Yo bırak Bilge, ben bunu döverim vallahi.
Aydın ölümü gör lütfen.
Aman Aydın Bey aman. Bulaşma git işine.
Tövbe. Bu insanı veremeder be. Baş belası.
Eder vallahi baykuş. Buyurun.
Bilgeciğim merhaba.
Merhaba Halis'ciğim, nasılsın?
İyiyim sen? Öpeceğim, özlemişim. Abadi'yi gezdirdik biz de Ayşe yengemle.
Aferin aferin.
Bayramda Almanya'ya gidiyoruz. O bakacak.
Aa ne güzel.
Bir şey istiyor musun Almanya'dan?
Yok güzelim sağ ol, bir şey istemem. Hadi görüşürüz.
Hadi Bilge, bana söylüyorsun.
Tamam geldim.
Bilgeciğim görüşürüz. Tschüss.
Tschüss.
Cafer.
Buyur.
Nasıl oldu yandan çarptı?
Daha iyi.
Yürüyemez artık o. Zaten topaldı.
Yürüyor maşallah yürüyor. Sensin topal. Söylediği lafa bak baykuşum.
Siyatik ağrısı onunki, siyatik.
Hava güzel efendim. Buyurun burada içelim kahvelerimizi.
Buyurun.
Sağ ol evladım.
Oh maşallah. Yayılmışsınız yine köy meydanı gibi. Ne zaman geliyor seninkiler?
Gelecekler bugün.
Otur otur. Köpeğin pislemiyor inşallah.
Sabri Bey büyük hanımı havalandırmaya çıkarttı Sevim.
Allah Allah. Ne var acaba bunu yedi mahalleye ilan edecek?
He, baykuş.
Biz de öğleden sonra çıkacağız biraz Sevim'le.
Güzel, iyi edersiniz.
Bugün ayın kaçı evladım?
12'si efendim.
Ne günlerde?
Pazar efendim, pazar. Bugün 5 kere sordum.
Bunamış mı bu?
Öyle sayılır. Alzheimer mi ne diyorlar? Bir söylediğini bir daha söylüyor.
Zavallı.
Cafer!
Buyur.
Sedatların kızı Antalya'ya mı kaçmış o çocukla?
Yok yok gelecek, bekliyorlar.
Karı koca birbirlerini yiyorlar onun yüzünden. Gelmez o gelmez. Vuracakmış babası.
Anam.
Palavra neyi vuruyor? Gönderirken düşünseydi.
He. Sen süsle püsle yolla kızını.
Kötü yola düştü o artık. Hayır gelmez.
Tövbe.
Bayram bitti mi evladım?
Bitti efendim. 2 gün oldu. Allah Allah, bayram diye tutturdu.
Sen mi kestin bizim kurbanı oğlum?
Anam kurban mı teyze?
Kurban evladım. Sen kestin ya şurada arka bahçede.
Ha şurada. Ben kestim ben arkada.
Allah kabul etsin.
Amin. Sizin de kesenize bereket efendim.
Görüyor musun vicdansızı? Kurban kestik diye parasını yiyor kadıncağızın.
Yazık zavallı.
Sabri Bey burada mısınız efendim?
Buradayız efendim.
Anneciğim üşümezsiniz inşallah.
Hava güzel maşallah efendim, üşümez. Kahvelerimizi içelim kalkarız. Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Ay niye toplanmış yine bunlar buraya?
Hava alıyorlar biraz. Şimdi sepetleyeceğim hepsini.
Sepetleyin efendim. Laf dinlemesinler. İki kelime konuşacağız şurada.
Dunkoflar Almanya'dan geldi Sevim.
Ah anam geldiler.
Hadi gözün aydın.
Geldi Alaman bozuntuları.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Anne bak Ayşe yengem.
Abadi de burada.
Seni. Komm zu mir. Ah Abadi. Aa, nasılsın Ayşe'cim?
Sağ ol abla, yok bir yaramazlık. Hoş geldin enişte, öpeyim.
Hoş bulduk kızım, sağ ol.
Öyle güzel gezdik ki Ayşe yenge. Böyle böyle sosisler, biralar.
Ayıptır oğlum. Sokak ortasında anlatılmaz öyle şeyler. Yürü.
Oo, yakıyorsun vallahi tertip. Almanya'dan mı bunlar?
Almanya'dan Cafer amca. Anneannem aldı Kaufhof'tan.
Güle güle giy, çok yakışmış.
Çok yakıştı Gülsüm abla. Uçakta hostesler bile bana baktılar öyle.
Yürü. Bırak şu sapık sapık konuşmaları.
Halis, hadi yavrum hadi.
Geliyorum anneciğim.
Buyurun.
Neler almışlar Sevim koş. Bana ne getirdiniz? Bize bir şey yok mu?
Tövbe, bu da ne beleşçi.
Yok Cemil amca, yalnız sevgilime.
Karıştırma şimdi sevgilini mevgilini, patlatırım. Yürü. Bu da çocuk gibi adam.
Allah Allah, sarhoş herhalde. Hiç böyle şey sorulur mu?
Sana niye hediye getirecekler be adam? İyice sapıttı bu da. Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsın teyzeciğim? Kahve mi içiyorsun Sabri Bey amcamla tatlı tatlı? Öpüyorum.
Hadi evladım hadi, hoş geldiniz.
Oğlum yürü, patlatacağım.
Burdur yolunda büyük kaza. Şimdi televizyon veriyor. 3 ölü 24 yaralı.
Vah anam vah.
Neyse efendim. Kazasız belasız geldiniz ya, oh.
Oh valla. Bayram bayram. En iyisi evde oturmak valla. Buyurun.
Anne söyle gelsin. Bir kahve yap, şeker ikram et, mendil ver çocuklara.
Ne mendili anneciğim? Komşu onlar, komşu. Üstümüzde. Almanya'dan geliyorlar.
Öyle güzel geldik ki teyzeciğim. Kuş gibi uçtuk öyle.
İyi evladım, anladık. Hoş geldiniz.
Oğlum yürü. Bağırtma beni.
Halis, bağırtma babanı yavrum. Yürü.
Hadi efendim girelim. Yeter bu kadar hava. Üşütmeyelim büyük hanımı.
Anneciğim hadi girelim evimize, hava serinledi.
Dondurdunuz kadını be, dondurdunuz, zatürre olacak.
Tövbe. Ağzını hayra aç be adam.
Sanki biz düşünmüyoruz annemizi.
He baykuş. Her lafı ölüm hastalık.
Felaket tellalı.
İzin istesene şundan.
Ha Sabri Bey.
Ne var?
Bize bir saat izin verirsen kayınbabamı ziyarete gideceğiz.
Bir saati geçirmeyin.
Geçmez geçmez.
Hah Cafer koçum çabuk bir taksi çevir. Tak Yavuz abiler Sapanca'da kaza geçirmişler.
Tak. Anam kaza
Kaza.
Yavuz Beyler mi dediniz efendim? Ağır mı durumları?
Hiçbir şey bilmiyoruz efendim. Trafikten aradılar. Hastanede dediler ama 5 araba birbirine girmiş.
Taksi!
Vah vah.
Ay ölmüş mü yoksa?
Vah anam vah.
Ölmüş mü?
Ha taksi taksi.
Ben geleceğim sizden. Taksi.
Atla koçum hadi.
Sen nereye serseri? Gel buraya dur.
Cafer dur, nereye?
Gidiyorum ki. Ölmüş ölmüş. Ah canım ah.
Hadi Cafer hadi hadi.
Katiller kaza geçirmiş Sevim. Ölmüş, ikisi de ölmüş.
Ağzını ayrı aç be sen de.
Allah taksiratını affetsin. Ölmüştür o, ölmüştür. Kimse sağ çıkmaz öyle kazadan.